Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bugün arkadaşlar Bitcoin'de tabi düzeltme olduğunu görüyoruz. kırk dört bin dolar seviyelerinin e, test edilmesinin ardından, yani kırk dört bin beş yüz dolar seviyelerine kadar yükselmişti. E, normal olarak bir tepki geldi arkadaşlar. Yani bu bir düzeltme. E, bunun e, düşmesi zaten beklenebilirdi. E, aylık kapanıştan sonra yıl sonu kapanışına doğru da gidiyoruz artık. İlla ki bir şeyler olacak. Tabii bir de Amerika'daki ekonomik durumlarla ilgili göstergeler var. Oradaki e, bazı veriler açıklanıyor bu aralar. O yüzden de tabii e, piyasalar bunlardan etkileniyor. Dalgalanması normaldir. Yani şimdi kripto paraların arkadaşlar sürekli yükselmesi beklenemez. Yani illaki bir düşüş olması, düzeltme olması gerekiyor ki yeni yatırımcılar giriş yapsınlar. E, bu yüzden e, bu tür hareketler şimdilik e, normal karşılanmalıdır diye düşünüyorum. Her ne kadar sert gibi gözükse ancak yirmi beş bin dolar seviyelerinden bu tarafa Bitcoin'in çıkış trendi içerisinde olduğu görüntüyü şu düşüş değiştirmiyor arkadaşlar. Ve altcoin'lerde de ciddi hareketlilikler var. Bunlardan en belirgin olan arkadaşlar son zamanlarda Solana'ydı. Şimdi Solana'nın ardından arkadaşlar avax gördüğünüz üzere bugün kırk iki dolar seviyelerinde üzerine çıktı. Oldukça hacimli, üç milyar doları da geçti. yirmi dört saatlik hacmi. Haftalık değişimi yüzde yetmiş. Bugün de mesela düzeltme durumunda olmasına rağmen şu an yüzde altı yüzde yedilik bir yükseliş durumunda. Gördüğünüz gibi yedi, sekiz nokta seksen beşi görmüştük ve bunu biz konuşuyorduk arkadaşlar. Yani Twitter alanında sürekli takibimizdeydi. Özellikle Solana'nın çıkışından sonra e, avax çok düşük kalmıştı ve avax'ı biz radarımıza almıştık ve bu konu hakkında da pek çok içerikler hazırladım. Ayrıca Twitter X alanında da arkadaşlar pek çok paylaşımlarım olmuştur avax hakkında. Bakın arkadaşlar, tarih yirmi dokuz e, Ağustos iki bin yirmi iki. yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi ikide e, yani bundan bir buçuk yıl önce arkadaşlar avax hakkında şöyle bir tweet paylaşımı olmuştu. Yani e, avax'ı üst seviyelerden aldık arkadaşlar, sattık e, ve e, hold etmeye karar verdik bir zamandan sonra. Bu bir buçuk yıl önce mesela atılmış, paylaşılmış bir tweet. İtiraf etmeliyim ki ilk defa bir kripto parada tersteyim. Yani e, avax düşmeye başladı ve belli ki daha fazla düşecek arkadaşlar. Görüntü öyleydi. on sekiz dolar maliyetten aşağıya düşünce bunu paylaşmıştım.
on sekiz dolar ortalamam vardı. on yedi doksana düştü. Düşüş derinleşirse biraz ekleme yapacağım. Eğer hold etmeseydim çoktan kar realize ederdim. Çünkü arkadaşlar inişli çıkışlı bir durumu vardı. avax otuz dolara kadar yükselmişti. Oralarda satış yapmadık. Çünkü hold ediyorduk. E, kar almayı düşünmedik o zamanlar mesela. Çünkü iki sene sonrasını düşünmek gerektiğini o günlerden biliyorduk arkadaşlar. Ve avax'ın artık e, düşüş şeyini beklememiz gerekiyordu. Yani daha da düşmesini, derinleşmesini bekliyorduk ve ekleme yapacağımız fırsat seviyelerini gözetiyorduk. Şimdi e, arkadaşlar Kasım ayının on ikisinde bakın piyasa böyle takip ediliyor. Bu şekilde takip edildiği zaman arkadaşlar e, düşüşlerden insanlar etkilenmiyor. Çıkış olunca da bugünkü gibi çıkışlar olduğu zaman da o günler çok geride kalıyor ve hemen unutuluyor arkadaşlar. Yani zarar on iki dolardan sekiz dolara düştüğünüz zaman zarardır. Ama kırk dolara gittiğiniz zaman on iki dolar artık unutuluyor arkadaşlar. Yani on iki dolardan aldığınız seviye keşke biraz daha alsaydım denilmiş günler oluyor. Yani bazı ürünler vardır. Normalde avax'ın ortalama yirmi dolar gibi bir değerinin olduğunu zaten hep düşünürdük. Zaten maliyetlerimiz de hep on sekiz yirmi dolar civarlarındaydı ortalama maliyetler. Ama düşüş bizi şaşırttı açıkçası. Yani bir açıdan da fırsat gibi oldu. Mesela Eylül ayının on sekizinde arkadaşlar bunu fırsata çevirdik. Çevirebildik arkadaşlar. Bunu bekliyorduk zaten. Ve ben on iki dolardan aşağı düştükçe on dolarda da kademe kademe ekleme yaptım. Ve sekiz dolar seksen beş sent seviyesinden bugün sekiz nokta seksen beş dolardan biraz daha avax aldım diye bunu da Twitter'da paylaştım. Çünkü bizim Solana olsun, avax olsun. avax bizim ülkemizde oldukça popüler, herkes konuşuyor ve güveniyor da açıkçası. Bizim yerli borsalarda falan da listeli olduğu için avax'ı e, mesela yüz elli dolarlardan değil de yirmi doların aşağısında olması tabii bunu piyasayı takip eden herkes için bir fırsattı. Ancak o kadar çok korkular, endişeler vardı ki o günlerde, yani kimsenin eli gitmiyor tabii yani böylesi günlerde ve tabii halka arzlar konuşuluyor, hisse senetleri konuşuluyor arkadaşlar. Ağustos, Eylül ayında kimsenin umrunda değil e, kripto para piyasaları. avax sekiz seksen beşe düşmüş, yedi dolara düşmüş, Solana on on iki dolar, yirmi dolar kimsenin umrunda değildi arkadaşlar. Yani işin açıkçası böyleydi. Ancak bizler piyasayı takip ediyorduk yani hiç bırakmadık. X R P'yi, Dogecoin'i nasıl takip ediyorsak avax, Solana ve pek çok alt ürünü arkadaşlar takip et, takibi bırakmadık ve bunun da tabii neticelerini aldık. Bugün e, avax kırk iki dolar arkadaşlar, kırk iki dolar seviyelerini gördü. Bakıyoruz e, gayet güzel, hızlı bir çıkışı oldu. avax'ın son iki üç aydır e, gerçekten de yatırımcısının yüzünü güldürdü arkadaşlar. Bugün kırk iki dolar seviyelerinde üzerine çıkarak e, yatırımcısının yüzünü güldürdü.
Umarım bu şekilde çıkışına, yükselişine devam eder. Ancak hani piyasanın genel olarak e, bir kuralı vardır. Şimdi AVAX'ın piyasa değeri arkadaşlar on üç on dört milyar dolara kadar yükseldi. Şimdi işin zorlayıcı tarafı kısmı buralar arkadaşlar. Şimdi Dogecoin ile AVAX'ın piyasa değerleri birbirine yaklaştı. AVAX oldukça gerilere gitmişti arkadaşlar. Yani piyasa değeri açısından normalde ilk onun içinde on bir on ikinin içinde olması gerekirken piyasa değeri bakımından e, oldukça gerilemişti. Ve o aradaki farkı kapattı aslında arkadaşlar. Yani bu seviyeye yükselerek ve bu süreçte artık e, yol almak biraz daha zorlayıcı oluyor projeler için arkadaşlar. Bakın Solana'nın otuz milyar dolarlık bir piyasa büyüklüğünü, büyüklüğüne kavuştuğunu görüyoruz. Neredeyse X R P'ye yaklaştı. Ancak X R P henüz e, bir çıkış göstermedi. Yani beklenen çıkışı, hepimizin beklediği çıkışı henüz göstermedi. Solana mesela otuz milyara geldi ancak bu seviyeler artık doygunluk seviyeleri gibi. Yani çünkü e, piyasanın bir doyum noktası var arkadaşlar. Şu an Bitcoin'le genel olarak bir paralellik göstermesi lazım. Yani bütün piyasaların ve ürünlerin arkadaşlar. Tabii çıkış gösterebilir ancak bu seviyeden sonra hani iki x yapmaları, dört x yapmaları e, piyasanın daha da doygunlaşmasına bağlı olacaktır diye düşünebiliriz. AVAX'ın buradan mesela altmış dolara kadar çıkma olasılığı vardır. Ancak altmış dolardan sonra mutlaka daha da zorlanacaktır. Ve tabii diğer e, hareketini yapmamış projeler de e, harekete geçtiğinde onlar için biraz daha süreç zorlu olacaktır arkadaşlar. Mesela Bitcoin'in son düzeltme hareketinde arkadaşlar bakın bu harekette e, büyük ihtimalle hani bu bir kar satışıdır bazılarına göre. Yani büyük balinalar, e, büyük proje yönetenler arkadaşlar veya borsalar buralarda arkadaşlar satışlar yaparak kendi destekledikleri, yani kendi tuttukları ürünleri destekliyor olabilirler. Bunların içinde borsalar da var ve bazı borsaların kendi kripto paralarının bugünlerde biraz değer kazandığını görmemiz de hiç de tesadüf değildir. Yani arkadaşlar bakın burada B N B'nin bir çıkışının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. yedi günlük pencereden bak, yani yedi günlük açıdan bakarsak yüzde onluk bir yükseliş var. Yani iki yüz yirmi dolarlardaydı, iki yüz otuz dolarlardaydı ve bugün Bitcoin düşüyor olmasına rağmen B N B'de bir yükseliş var. Bu da benim söylediğim, yani az önce söylediğim konuyu destekler nitelikte. Bitcoin düşüyor olabilir. Ancak bunlar bazılarının, bazı büyük balinaların kar satışları olabilir, borsaların falan. O yüzden kendi tuttukları projeleri, ürünleri destekliyor olabilirler. Yani bu düşüşler bazı ürünlere de yarıyor olabilir arkadaşlar ki pek çok ürünün mesela AVAX olsun, Solana gibi projeler ve bunun gibi pek çok projenin arkadaşlar Bitcoin'le endeks oluşturduğunu da düşünebiliriz. Bunun içinde B N B de mutlaka vardır arkadaşlar. Onlar belli seviyelerde Bitcoin satıp kendi projelerini e, yukarıya taşımak için onların balinalar arkadaşlar o ürünlerin kullanabilirler. Düşük seviyeleri fırsata çevirebilirler arkadaşlar. Yani e, arkadaşlar avax konusunda e, takipçiliğimizin meyvelerini aldık. E, ben bu seviyelere gelene kadar avax'ta arkadaşlar bu yükseliş içerisinde zaten hani yirmi dolar geçtikten sonra kademe kademe kar satışlarına başladım ve e, bu yükselişi de değerlendirdim arkadaşlar. Yani e, yükselirken çok da rehavete kapılmamak gerektiğini düşünüyorum. E, kırk iki dolar seviyeleri şu an oldukça riskli. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Belki bu seviyeler biraz daha uygunlaştı. Ama tabii üç ay öncesine göre oldukça yüksek seviyelerde. İşte e, bu paylaşımları yaptığımız günlerde arkadaşlar piyasayı e, yakinen takip etmek gerekiyor. Herkes uyurken, e, dikkati dağılmışken, başka yönlere dikkat ederken bizim bu konulara olan dikkatimiz e, hiçbir zaman dağılmaması, odak noktalarımızdan uzaklaşmamamız gerekiyordu. Nitekim de bunun bugünlerde meyvesini aldık arkadaşlar. Umarım sizler de karlı durumlardasınızdır. Umarım kanalımızı yakinen sıkı sıkıya takip ediyorsunuzdur. Beni belki X alanından da takip ediyorsunuzdur. Ve bir dahaki içerikte arkadaşlar Solre hakkında içeriklerimiz olacak. Solre e, bu hani bin x coin ararken bin x yükselecek bir coin nasıl bulunur diye verdiğimiz örnekti ve o coin arkadaşlar token e, on beş x'lik bir yükseliş yaptı. Yani o içeriğimizin ardından on beş x, arada altı x yaptığımda gene bir e, içerikte yer vermiştim. O konu hakkında da bir sonraki videoda yer verebilirim. Arkadaşlar o konuyu da takip ederseniz iyi olur. E, çünkü e, bizim bir deneyimiz o. bin x yapabileceğiz mi diye onu deniyoruz. Hatta on dolar parayla on bin dolar nasıl olur onu denemeye çalışıyoruz gibi bir şey arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmasın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.